Selam güzel insanlar. Bugün sizlere Erzincan'ın efsanesi tam yağlı bidon tulum peynirimizi göstereceğim. Bu gördüğünüz saf lezzet tam 10 ila 11 kilo tam yağlı sütten elde ediliyor. Erzincan'ın yüksek yaylalarında otla beslenen ineklerin sütünden yapılır. 4 ila 6 ay olgunlaştırılmaya bırakılır. Kıvamına bakın. Ne çok sert ne de çok yumuşak. Bu eşsiz lezzeti denemek isteyenler bize ulaşabilirler. Afiyet olsun güzel insanlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.